Evet arkadaşlar merhabalar. Bugün yine harika üç tane soru yapacağız birlikte. Soru çözümlerinde yine gözüme takılan sorulardan, e, orijinal yayınlarından harika bir e, polinom yoklaması çekelim birlikte. Şimdi diyor ki en büyük dereceli teriminin katsayısının bir olduğu üçüncü dereceden Px polinomunun grafiği verilmiş. Buna göre diyor a kare eksi altı a nedir? Güzel. Şimdi şöyle tabii e, bazen orada hani çok bilinmeyen varmış gibi olabilir bizim bu polinom işlerinde. Bunlar ya gidecek ya birbirini götürecek, yani başka şansı yok. Şöyle başlamıştık soruya, bir deneyelim. Şimdi polinoma şöyle klasik bir giriş yapayım. Px diyelim. Baş katsayısı zaten birmiş. Şöyle gözümün önünde dursun. Köklerinin bir tanesi a, bir tanesi bir. Değil mi? Başka da bir kök göremedim. Yani x eksi a ile başlayalım. Sonra ne geliyor? X eksi bir var. Diğer kökünü de bilmiyorum. Şurada bir yerde bir, doğru mu? Şurada bir yerde bir beşin olduğu yerde bir Trabzon kökü var. Onu da oraya ekleyelim. T olsun mesela, atıyorum. Ne oldu şimdi orası? X eksi Trabzon şeklinde karşılıklı bakışıyorum. Şimdi fonksiyona baktığım zaman, polinomuma daha doğrusu, iki koyunca eksi yedi geliyor. İlk bilgim bu. Gel bakalım şimdi güzel bir iki koyalım polinoma. Ne geliyor? Ne olacak o zaman? iki eksi a çarpı iki eksi bir çarpı iki eksi t eşittir eksi yediymiş. İlk bilgim bu. Şöyle bir dursun bakalım. Hatta şurası bir yaptığı için oraya gerek de kalmadı bu arada. Gelmişken bir de düzenleyelim, çarpalım bunları. iki kere iki dört eksi iki t eksi iki a artı A T eşittir eksi yedi oldu. Değil mi? Şu an güzel bir ifade karşımda duruyor. Devam ediyorum. Şuna herhangi bir yorum yapamadık artık. Bir de bir bilgi daha var. Şurada bir gösterelim. sıfır koyduğumuz zaman da eksi birden geçiyor değil mi? Onu da kullanalım tabii ki. Polinoma sıfırı bir koyacağız baştaki polinomda. Bakın şurada sıfır, burada sıfır, şurada sıfır yazıyorum. Ne geliyor o zaman? Eksi a eksi bir direkt a geldi zaten. Yani a eksi t o da direkt e, kim eşit oluyor? Eksi bire. Çünkü sıfır koyunca eksi birden geçiyormuş. Dolayısıyla A T çarpımı değerli arkadaşlar bir oldu. Bunu tutuyorum. Aldık o A T'yi şurada yerine yazsam bakın ne geliyor. dört eksi iki t eksi iki a, A T zaten bir eşittir eksi yedi. Böyle bir görüntü geldi. O zaman eksi yediyi de karşıya atsam dört, bir daha beş, yedi geldi. on iki eşittir iki a artı iki t oldu. Kısaca aslında a artı t de buradan altı geldi. Buraya kadar getirdiysem artık son noktayı yavaş yavaş koymaya çalışıyorum. Hocam nedir bu son nokta?
A ile ilgili bir şey istediğine göre t'den kurtulalım. Yani ifadede t gördüğümüz yere bir bölü a yazarsak bakın şurada t gördüğüm yere bir bölü a yazıyorum. A artı bir bölü a eşittir altı ise buradan da a kare artı bir eşittir altı a oldu. Artık a kare eksi altı a'mız da eksi bir olmuş oldu. Bu da son noktayı koyduk anlamına geliyor. Diyerekten polinomda cebirselden çekinmeyelim. Bunlar bizim olmazsa olmaz işlemimiz. Diyelim ve bir sonraki sorumuzu değerlendirelim birlikte. Aslında bir dünya klasiği değil mi? Yani özellikle sorulduğu yıl e, iki bin yirmi bir. Ama tabii biz de giriyoruz her yıl. Gerçekten beni düşündürmüştü o dörtlü hali. Biz burada ikiye çekmişiz. Haydi bakalım birlikte değerlendirelim. İkinci dereceden bir px polinomu diyor. Her x gerçel sayısı için bu şartı sağlıyormuş. Polinom diyor daima iki x artı birin üzerinde olsun. Güzel. Şöyle yorumlayalım. Hatta tam görmenizi isteyeyim. Şöyle bir dik koordinat sistemi alalım birlikte. Şimdi x artı bir doğrusunu çizelim. iki x artı biri. X'e sıfır koysam mesela y'yi birde kesiyormuş. Y'ye sıfır koysam x'i eksi bir bölü iki diyebilirim. Yani şöyle geçen bir doğru bu değil mi? Tahminen şöyle geçsin. Evet. Ne doğrusuydu bu? iki x artı bir. Bunun iddiası şu. Polinom daima bunun üzerinde oluyor değil mi? Bak buradaki püf nokta neydi? Sınavlarda ona dikkat. bir koyunca üçten geçmiyor mu? Evet. Bak şu iki x artı bire de bir koy tam üçten geçiyor değil mi? Yani bunun üzerinde gezinmesi gerekiyor değerli arkadaşlar. O zaman şöyle olacakmış bu. Tahminen şurada e, bir koyduğum zaman bak şuradan bir yerden bir koysam tam üçe götürmüyor mu doğru? Evet. O zaman bu ikinci dereceden polinom tam orada bir temas edecek ve daima bu doğrunun üzerinde olacak. O zaman bu düzlemde şu vaziyette bir duruş sergiler. Şekli tabii temsili çizdim. Dolayısıyla hocam ne anlıyorum burada? Burada bir temas ettiği nokta var değil mi? Orada bir ne yapıyordu bu? Teğet yani çift katlı hareket çekmeli. O zaman çatıyı kuralım. Polinom x diyelim. Baş katsayıyı biliyor muyum? Hayır, a olsun. Tam x eksi birde ne oluyormuş bu? Çift katlı yani yumuşak bir geçiş yapacak. dört olsa şöyle W'ye benzeyen bir görüntü çekiyor değil mi? Sivri uç değil de teğet. Hocam doğru oldu mu peki bu? Oldu da biraz eksikleri var. Nasıl yani? bir koyunca üçten geçecekti ya. Ben buna bir koyunca üçten geçmiyor. O yüzden o artık yani şu çatının temel prensibi olan artık fonksiyonu unutma. Bak o zaten iki x artı bir ise ben de buraya yanına neyi yazıyorum? iki x artı biri polinomu sağlaması lazım değerli arkadaşlar. Genelde orada da x olur, eksi x olur vesaire. Bizde iki x artı bir vardı. Hocam a'yı nasıl buluyorum? İşte iki koysan sekiz geliyormuş. Koy bakalım ikiyi. A çarpı bir artı iki koysam dört, bir daha beş eşittir sekiz. Yani baş katsayım da üçmüş. Yavaş yavaş kapanışa geliyoruz. Artık benim için polinom yani px eşittir baş katsayısı üç olan x eksi birin karesi artı iki x artı bir şablonunda harika bir polinom oldu. Ver bakalım eksi biri.
üç çarpı eksi ikinin karesi artı eksi iki artı birden değerli arkadaşlar. on ikiden bir gitse hop cevapta ne gelmiş oldu? on bir. Koy cebine, devam et diyoruz. Haydi bakalım. Bir tane daha. Bunu da bir hatırlayalım bakalım. Bu neymiş? Baş katsayısı iki olan güzel üçüncü dereceden polinom fonksiyon. Bak işte görüyorsun değil mi? üç, dört. Ö S Y M de üçe dörde kafayı taktı. Biz de oralardan geliyoruz. Yalnız bak böyle sorularda tam sayı, pozitif tam sayı bunlara dikkat edin, olur mu? Soru onun üzerine yazılmıştır yani. Nasıl yani hocam? Baş katsayısı iki olan şöyle bir P X kurgulayalım. Baş katsayım iki olsun değil mi? Sıfırları yani kökleri M N K'ymış. Güzel. O zaman başlıyorum. Ee, x eksi takipte kal. X eksi m, x eksi n ve x eksi k şablonunda bir durum var. Ve bir koyunca da eksi on altı geliyormuş. Kökler de bu arada dikkat et. E, M N K pozitif tam sayı. Deneyelim. X çarpı bir koyduğum zaman bir eksi m, bir eksi n ve bir eksi k değerli arkadaşlar. Yan tarafta eksi on altı oluyormuş. Doğru mu? bir koyunca. E iki bunu götürse ne kaldı orada? Eksi sekiz. Yani bir eksi m, bir eksi n, bir eksi k çarpımı eksi sekizmiş değerli arkadaşlar. Şuradan ne anlayacağım? İşte o verdiği püf nokta burada yatıyor. Pozitif tam sayıysa şu üç elemanın çarpımı eksi sekiz yapacak şekilde düşünmem lazım. Kim bu peki? Çarpımları eksi sekiz olan ifade kim? Hemen onu değerlendirelim. Şurayı açayım tekrardan. Eksi sekizin çarpanlarına bir odaklanalım. Eksi sekizin çarpanları pozitif tam sayı olacağına göre değil mi? Ne olabiliyor? Ee, ihtimaller dahilinde. Mesela aman ha bak M N K pozitif tam sayı unutmuyorsun. İşte bir birbirlerinden farklı ya. bir olur, iki olur. Bir de ne olabiliyor? dört. Yani hocam şurayı bir yapacaksın. Burayı iki yapacağız. Burayı da dört yapacağız. Random dönebilir yani fark etmez. Aynı cevap çıkar. Dolayısıyla bir eksi m nasıl bir olurmuş? Üzerine kodluyorum. M'ye ne verirsen olacak? iki. Burası nasıl iki olur? N'ye üç verirsen doğru mu? Burası nasıl dört olur? N'ye ne verirsem oluyor? beş. O zaman bak sağlat istersen iki koy. Eksi bir. üç koysam eksi iki. beş koysam eksi dört. Çarparsak gerçekten eksi sekiz oldu. Yani M N K iki, üç, beşmiş değerli arkadaşlar. Hatta şurada hazır polinom duruyor. Oradan devam edelim. X eksi M'ye iki koydum. X eksi üç ve x eksi beş. Bak harika bir polinom geldi. Görüyor musun? Bak bak. Müthiş ya. Koy bakalım şimdi altını. Koy bakalım altıyı. iki çarpı dört çarpı üç çarpı birden cevap da sekiz kere üç. Hop ne gelmiş oldu? yirmi dört diyebiliriz. Haydi bakalım. Bir sonraki soru tiplerinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.